Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Şey şu ay
Aa, her şeyimiz yenilenmiş arkadaşlar sayesinde.
şu ben EMF almak istemiyorum ya da aldım ya, hadi ben EMF aldım arkadaşlar.
Tabii canım. İstiyorsan ben de alabilirim kanka.
Bak, bugünkü amacım bu EMF'i öğrenmek ve sevmek.
Hadi bakalım.
Hmm.
UV light aldım ben.
Benim şeyden önceki yayından bir şeyim var.
Heh.
Arka kapı ağacım var. O yüzden şeyle geliyorum. Tütsüyle geliyorum direkt. Demon'a karşı. Hatırlarsınız.
Evet.
Onu canım tabii ki de. Gideyim lambayı açayım.
Erkek çocuk odasında saklanacak yer var.
Kanka bu ortada ağzımdan duman
Tamam.
Kapı açtı.
çıkıyor.
Kapı açtı. Kim açtı onu?
Ha şunu düşürdü, şunu düşürdü.
Oh.
Bak şunu düşürdü.
EMF kaç?
Bir şey attı yere.
Allah ne verdiyse her şeyi yapıyor. Ben şu hacıyı bir koyayım da.
Aa!
Şey o ne attı gene? Ne attı? Ha, şunu attı.
Bir şey söyleyeceğim. Ayna varmış.
Tamam.
Gideyim eşya getireyim.
EMF bir neylere vuruyor ya? Bir şeylere vur. Aa, arkamdakini attı. Evet, ilk şeyden bir taye aldım şu anda.
Bir şey söyleyeyim mi? Affettim.
Ne aldın?
Taye.
Bana da bir Taye, Oni olabilir belki.
Amin.
Bir şey daha attı.
Şunu.
Bak sürekli
Şey kamera götürdüm kanka. Video kamera.
fotoğrafları atıyor.
Ben bir tane daha götüreyim diğer tarafa.
Okay.
Burada bir şey attın mı? Bu arada şey açmadık herhalde.
Büyük ihtimalle.
Işıkları. Aha, açtık. Evet.
Açtım açtım.
Ben bol bol haç getiriyorum.
Tamam.
Aa şey yanlışlıkla şey döktüm yere. Tuz bir tane.
Hacıyı koyacağım.
Aha, bastı herhalde tuza.
Bastı. Bir bas bakayım. Ultraviyole verecek mi?
Yok ama olmaya da bilir.
Bozulmuş tuz mu verdi ayak izi mi? Ultraviyole alıp geleyim.
Bozulmuş tuz veriyor. Ama ultraviyole olabilir. Şeydeyiz ya.
Aa bizde ultraviyole almamışsınız.
Bende var.
Ha, almışsınız. Tamam.
Defter.
Ha, yazı yazıyor. Çek kanki.
Bir tane yazımız var.
EMF 2 gibi. Etkileşim hayal yazısı. Görevler ne? Haç ile avlanmasına, ekibinin bir hayattan kaçmasına hayat aktivitesi şahit olun diyor. EMF 2 gibi şu anda. Tamam, o koridor hayaleti gayet güzel.
Bir tane çakmak.
Şimdi lambaları bir kapatalım.
Ben çıkamam.
Ben bir şey deneyeyim. Dot mod bakmaya çalışayım.
Ha, ben bakayım.
Bak kanki.
O fener kimin?
Dur şurayı da kapat.
Şurada bir fener var yerde. Şöyle bakacağım.
Onu da kapatayım. Kapattım.
Tamam. Kapıyı da kapattı. Sağ ol. <laughs>
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you.
Evet. Küre yok gibi. Birazcık daha ileriye gideceğim. Kapı açtı.
Pardon.
Sen mi açtın?
Yo, ben ışığı açtım.
Kapı açtı bu arada.
Evet, bu kapıyı mı açtı?
Geldim kanki.
Verdi mi?
Çok fazla ışık var.
Ay!
Dots mu kendini mi gösterdi hayalet?
Şey kendini gösterdi.
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar emin değildim. Bir şey verelim, oy verelim.
Verdim verdim.
Küre mi var? Bir dakika. Bir dakika arkadaşım.
EMF 4 5.
Çarpı ver kanki.
Veriyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bir kapıyı kapatır mısınız? Bir ışık oradaki salondaki küre var. Bir ışık var orada bir tane.
Emin misin?
Bir dakika ver. Bir dakika. Çok algılayamıyorum. Az önce gördüm de iki kere, acaba o muydu? Kar tanesi de olabilir.
Evet, dışarıdayım ben.
Tamam, o zaman
Bir akıl sağlığı hapı atacağım.
Hızlıca.
Ne olur ne olmaz.
Aynen aynen.
sanki bir küre gördüm. Küre olayı gördüm ama çok da emin değilim.
Ben bir giriyorum kanka.
Tamam.
Küre var. Evet var.
Küre var, aynen.
Gel gel gel.
Var
Küre var.
Gördüm gördüm.
mı?
Hayat küresi. Bence Taye.
Bir ses deneyememiz lazım. Bir ses deneyin. Mimik olma olasılığı yok.
Mayor,
Okey okey.
Ben şöyle.
Mayor ve Reverend Taye kaldı. Bence Taye. Çünkü çok hızlı şey, çok fazla etkileşim veriyor.
Bana da bir taya gibi geldi. Meğer de
Ha, fotoğraf makinen burada mı?
Geldim.
Yanında mı?
Evet.
Yani şunu 3 kere çeker misin?
Bir. Verici. Üç kere üst üste mi döktün sen?
Ha, aynen aynen.
İki. Üç.
Veriyor.
Hepsini vermiş oldum.
Tamam.
Verdi güzel. Şeyimiz ne? Alet. Yanında da.
Şey haç ile avlanmasını engelli var.
Yo, şey ya. Ha aynen.
Aynen. Çek. Aa, onu çekmedik ya.
Boş ver o da kalsın. Kanka şurayı açtım.
Dur bakayım bir belki verir.
Silelim istiyorsan.
Bir verir belki.
Ben bir Mare test yapıyorum.
Bir tane çakma. Bir test yapalım.
Kemik bulduk mu?
Aa, hayır.
Onu bulmadım.
Çünkü kemiğe bakmadık. Dur ben bir hemen kemiğe bakayım.
Bak da gel. Şunu da kafama takayım ne olur ne olmaz. Ya yeni zıppalarımız nasıl? Çok havalı değil mi?
Bence mis. Kanka yağmurlu havada bile yanıyor.
Yani.
Harbi onu düşünmüşler. Normal çakmak yağmurlu havada yanmıyor, bu yanıyor.
Şunu yapmamız lazım.
Evet, Hakkı'nın telefonu mesaj geldi.
Yo ben değilim. Kanka sakin ol. <chuckles> Bir şey attı.
Hadi tepki ver.
Bir şey attı orada.
Hmm.
Belki Mayor'dır diye ışık açıp kapatıyorum sürekli.
Ben Taye olduğuna eminim hala da.
Evet. Ben de hayır.
Düşüncem Taye yönde.
Revenant olduğunu avlanırken anlayacağız.
Aynen. Bir de bol bol ışık kapatır. Oradan anlarız. Ama dediğin gibi Tay biraz daha baskın şu an.
Yani girer girmez o kadar fazla şey attı ki yere.
Mare normalde kanka şu ışığı açtığın gibi otomatik kendisini kapatması lazım.
Hı.
Bir de orta ışığı dene. Yalnız kemiği bulamadım ben arkadaşlar.
Dur ben de bakınayım.
Kusacağım. Bir saniye başım döndü. Çok aşağı baktım.
Ne yapacağım?
Kusacağım. <laughs> Çok aşağı baktım. Bir burada saklanacak yer var, haberiniz olsun. O yüzden buranın ışığını açık bırakıyorum. Ama burayı açmış. Ben burayı kapatmıştım. Bir saniye.
Kendimi göstereyim. Sakin. Kemik arıyorum kanka. Şey yapalım ya. Perfect'i alalım.
Perfect alamıyorsun ya. Kemik fotoğrafı yok.
Tamam iki tane sileriz. Üç tane silme hakkımız yok mu?
Bulsak yeter. Bulsak yeter kanka.
Yok.
Gamze bırakıyorsun kendi kapatacak aşkım. Bırak.
Bulsak yetiyor.
Bir. Bir, iki kapat. Bir, iki kapat.
Cidden kemiği bulamadık mı ya?
Yok kanka.
Allah Allah.
Öyle bir şey ki bence kemik.
Hadi iyisiniz ben arayayım.
Aa buldum buldum buldum.
Küç. Ha, neymiş? Küçük ince bir şeydir.
Skapula.
Kapı mı? Kapı açtı. Nerede açtı?
Chat'tekiler diyor skapula ne diyor. <chuckles> Evet, 4 sene anatomi okuyunca böyle oluyor arkadaşlar.
Evet, kapı açtı. <laughs>
Görevlerde ne var? Crucifix var.
Haç avlanmasını engelleme var. Umarım engelleriz. Şey başlatalım. Akıl sağlığını düşürelim. Mutlaka zaten verecek. Av başlatalım.
Kırayım mı aynayı?
Aldım.
Bence akıl sağlığı en yüksek olan benim. Hap aldım.
Odaya gidiyorum. Odada saklanacak yer var.
Tamam.
Şu anda şeyde, şu tarafta bakıyor bana.
Ayin yapıyorum.
Bir saniye bir saniye kırma.
Tamam.
Tamam. Kırabilirsin.
Kırdım.
Al. Bu hızlı değil mi?
Revenant gibi kanka bu.
Bana da öyle geldi.
Dur bir denemek lazım. Bir beni bir görmesi lazım.
Verse.
Reverant.
Bak bak bak.
Uy, kapat kapat kapat. Reverend. <laughs> Bak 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 bak.
Tütsüm yok.
Tamam al al al.
Git artık.
Bitti.
Oh bitti. Ama görev olmadı.
Aslında onu bekleyebiliriz ya. Dur bir dışarı çıkayım.
<chuckles>
<laughs> Bekle. Görevi yaparız.
Haçlar doğru yerde mi?
Haçlar doğru yerde. Şu lambayı ben bir yakmak istiyorum.
Biri burada.
Şurayı kapat, şurayı aç. Tamam.
Nereden av başlattı kanki?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah.
Peki şey nerede? Ayna.
Ayna burada canım, odada.
Aynanın çok aynalı
Kırmadın değil mi? Ver bir daha kırayım.
Kırdım kırdım. Kırıldı.
kalmamıştır bence.
Gel buraya. Yok.
Yalnız arkamızda da şey yapabilir.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Yemek hazırlıyorum. Hadi bahçede barbekü yapalım. Boş verin hayaleti.
<laughs> Üçümüz
Şu mavi odada var mı saklanacak yer?
Çocuk odasında var, erkek çocuk odasında.
Ben kendimi feda ederim arkadaşlar sizin için.
Kanka sen bir saklambaç oyna gel.
Haç yaktı.
Av av av. Av, haç yaptı.
Tamam gel çık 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 gel ileride çık.
Allah'a emanet. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim yalnız herkes hacı yakmasını bekliyormuş dışarı çıkmak için.
<chuckles> İlayda'nın çığlıklarından sonra hayalet de saldırmaz ki ben sana söyleyeyim. Korkmuştur galiba.
Oha bir şey havada. Ne bu?
Şey o ödümdür kanka.
Herkes hayaletin şey yapmasını bekliyormuş. Hacı yakmasını bekliyormuş.
Yarış başladı sonra.
<laughs>
Pis hakkı. Nasıl dışarıda içeride bırakıyor beni? Ben sana öyle mi yapıyorum?
Ben giderken ayağım takılıyor da şeye, kapıya
Bak hemen ben açtım İlayda kapını.
Ha.
ayağım takılıyor otomatik kapanıyor.
Kesin ben de aynı fikirdeyim.
Kanka
Ses sensörü iki
Burada
bir şey rica edebilir miyim?
tane tutmuşsun.
Hı.
Kanka IMF'i şey yapar mısın?
Eşya ekleyin.
2 level.
O olur kanki.
Zengin yemek.
Şey yapın. Kendi eşyalarınızı bir komple tamamen çıkartın.
Benimki çıkık da herhalde.
Ben nereden yapacağım?
Ha, karışık çünkü.
Benimki değil herhalde.
Ha, yan taraftan şeyden equipment'dan disable diyeceksin.
Nerede? Ekipman yönetimi. Table. Hızlı tesisat. Böyle bir şey yok kanka benim.
Benimki yok herhalde.
Ben şöyle yapsam gelir mi?
Şunu ha. Tamam çıkarttım herhalde. Ben hepsini çıkarttım.
Bakayım yok kanka olmadı. Senin eşyan duruyor.
Ki benim mi?
Ne?
Yo, yo, İlayda'nın.
No, no, no.
İlayda'nın eşyası olduğunu nereden biliyorsun? Belki benim eşyam.
Ben şey yeşil renkli oradan anladım. <chuckles>
Ben pis, pis fakir, Allah'ın fakiri.
Hı.
Ben hiçbir şey yapamıyorum. Neyse, nasıl yapacağım? Bir dakika, bekle bir daha.
Ha, yan tarafa gel.
Dur renkleri ayarlayayım
Dur bir dakika
Yan
o zaman
geleceğim.
tarafa.
Bekle.
ben de.
Mağaza değil de quick load.
Şimdi yanaştım. Ekipman yöneticisine hızlı tesisat mı?
Ha, aynen. Orada altta iki tane şey var.
Okey.
Bir reset sıfırla bir de yandaki var.
Ha, tesisatı sıfırla. Evet eminim kanka. Tamam sıfırla.
Heh, tamam bekle kanka.
Okey. Zengin arkadaşlarım var benim. Onlar yapsın ya bana.
Heh, tamam ben hepsini koydum. Rahat.
Kırmızı olan kim?
Hiç.
Hakkı mı?
Kırmızı benim. Aynen. Sen mavi
Ha.
Ya.
kanki.
Ben kendime sarı yapmışım.
O zaman
İlayda'ya yeşil yapmışım.
go.
Evet.
Bakın arkadaşlar en son zenciler ölür.
<laughs> Bence ilk zenciler ölür ama gene sen bilirsin.
Hayır, ilk gözlüklüler ölüyor. İkinci kızlar ölüyor.
Hangi korku filmi bu? En son Zenciler Ölür.
Stream.
Ya IMF niye gene aynı?
Stream bu.
A, ben onu unuttum.
Niye o daha güzel?
Pardon.
Ben sevmiyorum bunu.
Aynen kanki bu daha güzel.
Ben anlamıyorum nereden verdiğini.
Direkt
Biri az önce fenerimi çaldı.
direkt nerede olduğunu gösteriyor.
Elimden aldı feneri. Feneri biri elimden aldı valla.
Ayna var gene. Aa, girer girmez bir kapının önünde bir soğukluk aldım. Ağzından bir duman çıktı arkadaşlar, haberiniz ola.
Ha.
Kanka dur biz daha gelmedik. <chuckles>
Direkt şeyi açayım ben, bir lambayı açayım.
Gideyim lambayı.
Ya da tamam hadi sen aç.
Ben açarım, ben açarım. Sen kemik ara.
Tamam hadi ben kemik arıyorum.
Okay guys. Let's go.
Aa, şurada da soğukluk geliyor ağzından. Ouija board'un olduğu yerden.
Termo aldın mı İlo kanki?
Aldım aldım termo bende.
Bir bak kanka.
Ouija'nın şu en dipteki oda İlayda.
7.2
Orada da bir ağzından bir duman çıktı.
6.8 5.6 7.2
Işıklar açılmış bu arada. Garajda saklanacak yer yok.
Ben üst kattayım.
7.5 7
Kemik için aşağı iniyorum.
7.2 6.
7 ise oralara yakındır kanka ya.
Ama işte kabus modu ya acaba
Bodrum'da saklanacak yer var.
Başka bir odaya git. Oranın şeyine bak kanka.
bakıyorum. 7.8 6.7. Komple alt kat 7.4 hala.
Kanka kemiği buldum alayım mı fotoğrafını çekmek istiyor musun?
Çekeyim kanki fotoğrafını.
Ta üst katta.
Üst katta.
Bir şey söyleyeyim mi? Aynadan bakayım mı 2 dakika? Niye bu kadar uğraşıyoruz?
Nightmare ya İlayda.
Dur kanki bekle.
Yani hemen av başlatma olasılığı çok yüksek.
It's okay.
Kanka üste git sola dön sağda ışığı açık bir oda var.
Başlatarsa kaçacak yer buluruz.
Tuvaletinde kapıyı çek göreceğim.
Tamam. Şunu al, şunu al.
İlo kanki gel aynaya bakalım.
Geldim geldim. Ya bakalım 2 dakika.
Aldım.
Ben bir dakika saklanacak yerimiz var mı bizim?
Garajda bodrum katta var.
Kanka bakarız hemen çıkarız. Şey gelsin Gamze de gelsin.
Heh, hadi.
Bekle dur geliyor.
Gamze gel gel.
Geliyorum.
Yaz ben de tüslü çakmak aldım, rahat ol.
Hazır mısın?
Bekle ben çıkayım.
Sen bakacaksın mı?
Hadi.
Bak. Aa, odayı görüyoruz.
Kanka oda oda.
Buradan odayı gördük.
Aynen oda içi. Yukarıda bir odalardan bir tanesi. Büyük ihtimalle mavi oda. Ben bir hap atayım.
Tamam. Ben de bir hap atacağım. Şu fotoğrafı atayım. Evet. Mavi oda. Yukarıdaki mavi oda.
Sanırım mavi oda ya. Şey de olabilir.
İlayda.
En sondaki de olabilir, aradaki de olabilir. Ya odalardan bir tanesi.
Tamam. Bir bakalım.
Yani ben
Şey gördüm sanki. Duvarda böyle değişik bir fotoğraf.
burası değil. Mor oda değildi, mavi oda.
Bu bura değildir ya. Çok küçük.
Yeşil değil.
Ha, bu arada siyah beyaz olduğu için ben mavi olduğunu ben uydurmuş da olabilirim.
Burası bence.
Ha, bir şey attı.
Nerede?
Buldum.
Nerede kanki?
Burası değil mi?
En dip oda.
Resim meysim atmış.
Aa evet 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 burası bayağı şey yaptı şu anda EMF 3. Hemen bir şey yapayım.
Ekipmanları getiriyorum. Bir tane tütsü çakmak şuraya atayım da burada saklanacak yer var mı?
Bir yere de dokunmamış. Parmak izi falan yok.
Getireceğim ben hemen. Eşya getireceğim. Burada saklanacak yer yok.
Aa burada bardak mardak atmış hep.
Sinirlendi. Yok, en altta odada var saklanacak yer.
Garaj şeyde en alttaki yerde var ileride saklanacak.
Tamam neyse şunları bir şuraya atayım da geleyim hemen.
A, bu katta hiç yok mu?
Ne var?
Saklanma yeri.
Hayaletin odasında var.
Teşekkür.
Yani oraya saklanmak da yürek ister gibime geliyor. Şunu al, şunu al. Bir tane şunu al.
Evet. Bu projektörü nereye koydunuz siz de böyle dönmeden duruyor ortada?
Kanka şey üzerine tıklayınca duruyor.
Ha. Ha.
Yani aslında şöyle de koyabilirim.
Give us a sign.
Çok geniş.
Şöyle yap kanka.
Sen mi yaptın?
Hemen.
Aa, dots gördüm sanki.
Sıcak.
Ağzından duman çıkıyor. Kanki nasıl sıcak?
Sanki ben az önce dots gördüm. Sanki.
Neredeki telefonu çaldırdı?
Gideyim de.
Odada telefonu çaldırdı.
Telefon mu çaldı?
Evet.
Bilmiyorum.
Burası değil. Aa buradaki telefonu çaldırmış. Verdi mi fotoğraflarda? Verdi. Evet. Koridorda olabilir mi?
Geziyordur kanka.
Right olabilir mi?
Koridor da soğuk.
Tuz getirip denememiz lazım.
Bence geziyor bu. Ya bu soğuk
De yani kapılara
Bir
dedim 5
dokunmadan
lambayı kapatsana.
derece falan. Şeyimiz neydi? Ayna. Hmm.
Bence lambayı kapatsana. Sanki Ouija board demedim Gamze ya bize.
Ouija board'un olduğu odada dedim soğukluk var.
Okay.
De yani bende tütsü yok. Hakkı tütsü var mı sende?
Bende var kanka.
Tam çıkışta var yani.
Kendim basar saklanırım.
Tamam şuraya saklanabiliriz hemen. Hayaletin odası.
Çok ışık var yani. Odada çok ışık var. Neden?
Bir dışarı çıkayım bir akıl sağlığı hapı alayım geleyim ya.
Bak kanka eksik bir şeyimiz var mı? Ben de ona bakayım. Kitap var. Aa konuşmadık biz bu aletle.
Evet.
Hı.
Are you here? Are you here? Are you old? Kanka konuşuyor bu.
Konuşuyor mu?
Selamun aleyküm. Aleyküm selam dedi. Ben duydum kendi kulağımla.
Bir aç diyor, çirkinsin diyor.
Ruh telsizi. Wraith var aslında. Tuz götürelim, deneyelim.
Götürüyorum, götürüyorum.
Tamam. UV light de bende var.
Bir tane çakmak almam lazım benim.
Bende tuzlu çakmak yok bu arada. IMF ve şeyle geziyorum.
Kanka giderken yolda var.
Yok, alacak yerim yok. Fotoğraf makinesiyle falan geziyorum.
Yerden. Ha, okey.
Bunu bir şöyle koysam. O, bu ne kanka?
Bastı geziyor.
Fotoğrafını çek de şey görmedim.
Kanka kamerayı sizin şu an olduğunuz yere koysanıza be.
Yani Dots.
Dots var.
Var mı?
Gördüm dedim ya ben sana dots var diye.
Dots. Wraith, Phantom yok.
Dedim yani.
Wraith değil. Wraith değil. Phantom, Yokai, Deogen.
Bastı mı?
Allah'ım. Bright değil bence.
Wraith değil de Deogen'i nerede çevireceğiz biz?
Yokai olduğunu da düşünmüyorum.
Tuza bastı mı?
Bastı.
Bastı. Tak diye bastı. Koyar koymaz bastı. Bir daha bassın.
Dök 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 fotoğrafları tamam. O ne? Aa, Dots'u çekebilirim ben.
Hı hı.
Çekersin çünkü çok yavaş.
Dur.
Evet bak bastı. Çok güzel bastı.
Dost'tan Phantom olup olmadığını anlarız kanka.
Bakayım be.
Evet aslında.
Phantom ne yapıyor? Duruyor mu? Yön değiştiriyor.
Şey kanka sen çekiyorsun ya şeyde günlükte 3 yıldız hayalet veriyor pürüzsüz bir şekilde ama hayalet gözükmüyor.
Deneyelim.
Yani kamerada gözükmüyor Phantom.
Bekliyorum. Tamam.
Bu arada arkandan geçti. <chuckles>
Şaka yapıyorsun.
Aynen kameradan bakıyorum ben kapının oradan geçti.
Şöyle durayım.
Yürüyor şu anda.
Kaç tane yerimiz var fotoğraf için?
Bak daha çok var kanka 5.
Ha, şurada bozulmuş tuz var. Şunu çekeyim. Yürüyeceksin mi?
Bana bir Diyojen havası verdi ama bir.
Biri yanında durması lazım benim bu arada. Çünkü şeyim yok, tüsüm yok.
Ha?
Çektim.
Ne yapayım?
Ne verdi? Hayalet verdi.
Aa Phantom değil gibi ya.
Ama görünüyor da.
Hayalet gözüküyor aynen. O zaman Yokai ya da Deogen.
Hem de çok net. Çok net görünüyor.
Tamam. Şöyle yapıyoruz.
Maşallah akıl sağlığı hapları tükenmiş.
Yok.
Yeni moda galiba bu.
Hı. <laughs>
Ben daha içmedim.
Kanka Deogen da bazenleri
Nerede şeyime gitti?
Aha üstüme doğru geliyor bak.
Spirit Box'ta çığlık atabiliyor.
Tövbe estağfur.
Bence o aynayı sakin yap, bırak.
Yeni mi?
<chuckles>
Tuz getirin.
Bir dakika ben bir çıkabilirim. Ben çıkma imkanım var. Benim oyunum takılıyor. Eğer Diyojen'se bana Allah rahmet eylesin olur. Ben şuraya eşyaları bırakıyorum.
Sen saklan kanka bir yere.
Dök kanka.
Diyojen'se saklanmanın anlamı yok arkadaş.
A, o da doğru. Ha, bize gelir ya. Biz şey yaparız.
Kanka, ben şimdi ben o riske girmem.
Abi bak.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Çekersem dots verir mi?
Bir dur. Bir dur, bir dur. Kamera, kafa kamerası alabilir misiniz? Ben sizi izleyeyim.
Gel. Gamze koş.
Kanka ben bununla biraz konuşacağım.
Kanka Dots'u çektiğim zaman Dots verir mi? Yoksa hayalet mi verir gene?
Emin değilim. Bildiğim hayalet verir.
Aa, deneyelim mi?
Are you here?
Al kamera kamerası tak.
Are you old?
Nasıl taktiği etkinleştireceğim ben bunu?
Git. Etkin etkin. Değil mi etkin?
Are you young?
Bilmiyorum ki.
E'ye M'ye bas.
Are you here? Kanka T'ye basılı tut. Are you here?
Bas bakayım T'ye.
Are you old? Are you young?
Yo olmuyor. Nerede ki bu?
Are you here?
Seçenekler.
Kanka, Diyojen. Duydun mu?
Evet bir şeyler yaptı.
Bak böyle diye bir ses verdi. O şey Diyojen.
Tamam tamam. Bir kafa kamerası.
Bu Diyojen kanka.
Bir şey söyleyeceğim.
Kafa kamerası nasıl aktifleştireceğiniz bir söyle.
Kanka
Ha, T'ye basılı tut.
ışık açılıyor ama onu kapatmak zorundasın avda. Kanka bir dışarı çıkalım.
Yo yok ya ışık kasılmıyor.
Hakkı bir dışarı çıkalım, bir şeyler planlamamız lazım.
Ben sizi izleyeceğim.
Lale açık mı aşkım? Şu anda bak benim kafa kameramın ışığı yanıyor.
Yo değil açık. Bir dakika bir şey ayarlardan bakacağım. Bekle bakayım bir. Ay, seçenekler.
Diyojen olduğuna emin miyiz?
Kanka ya da mimik.
Evet adım kadar eminim.
Ya da mimik.
Aa mimik de olabilir. Ama bize bir tane daha vermesi lazım. Gamze hold T'ymiş.
Hold T zaten tamam, ışığım yanıyor zaten.
Basılı tut T'ye. Aa,
Hakkı.
Hı.
Kanka, nerede çevireceğiz biz bunu?
Z'de bir şey var mı? Z'de.
Kanka şeyin orada.
Z'de bir şey yok.
Girdin sola döndün. Koltuk var ya.
Ha şeyde salonda.
Aynen aynen.
Tamam tuz dökersek yavaşlıyordu değil mi Diyojen'de?
Zaten şey kanka yakınına gelince bak şu yakınlıktan şöyle yürüyecek sana doğru. Ha, başta hızlanacak.
Tamam ben de diyorum ki tuz dökelim iyice yavaşlasın.
Ha o da olur. Sen oraya bir şey yap istersen bir hazırlan.
Tamam aşağı tuz. Tamam.
Ben de event geçirme görevini bekleyeyim.
Direkt olarak şey kapının girişine koyacağım bir tane tuz. Şöyle.
Aa siz kaçarken ben izleyebilirim. Kapılara şey koyayım kamera.
Şöyle.
Bir saniye alt taptayım ben bir şey olursa haber edin.
Şöyle. Av av av.
Gamze
<laughs> Alt tarafta ne yapıyorsun Hakkı? <laughs> Allah Allah.
Ses ayarladım ya.
He.
şunu şöyle koyayım. Buradan kaçarsınız görün.
Normal kameradan bak kanka orb var mı diye.
Tamam. Ha, bakayım bir dakika lambayı kapatırsanız.
<gasps> Allah'ım buraya iki kere döktüm.
Tamam.
Neyse yapacak bir şey yok. Tamamdır.
Hmm.
Olmaz ya.
Tütsü. Aa, burada var tütsü.
Sana şöyle bir şey yapayım.
Bir tane daha tütsü aldım.
Bir de şöyle yapayım.
Tamam şimdi fotoğraflarını çekebiliriz artık.
Bir şeyden çok ışık geliyor ya.
Şöyle yap.
Acaba Dots'tan mı? Çok ışık, çok aydın.
Nereye dokundu?
Dots'tandır kanki. Şöyle yapayım.
Nereye dokundu Hakkı?
Ha okey çok rahat.
Kapılara bir yere dokundu ya. Onu ben de anlamadım.
Lambayı kapat Gamze.
Şu kapıya dokundu herhalde.
Evet, bu kapıya dokunmuş.
Önce
Son iki.
Evet, son iki.
Tuzların hepsini çektik mi? Onu da çekelim.
Çektim.
Yeni tuz getireyim mi kanka sana?
<gasps> İçeridekini yaktı.
Ah hacı yaktı. Şunu yaktı. Onu çek iki kere çekersin kanka.
İki kere çeksen veriyor mu?
Ha? Bir interaction veriyor bir de
Dost size doğru yürüdü bu arada.
Hakkı gel.
yakılmış olarak veriyor.
Kanka gel.
Ne oldu ya?
Çık artık oradan.
Aslında küre göremiyorum.
Ne oldu kanki?
Hakkı çık oradan artık.
Kanka event atsın diye bekliyorum da atmadı ya. Reis.
Haç yaktı.
Bir şey söyleyeceğim Gamze, gel de şunu kamerayı şeye koyacağım salona.
En fazla saldırır. Aha event attı.
Al.
Hayır. Hakkı öldü mü?
Kanka yo yo event event. Şunu bir al.
Ne o?
Kanka hacıyı uzaklaştırıyorum saldırsın diye.
Tamam.
Bir dakika bir dakika.
Kanka al al.
Şu kamerayı salona koyacağım. Bekleyin.
Hakkı tütsüyü al.
Şu kamerayı salona koyun.
Ha, vardı benim tütsüm.
Aldım aldım.
Sen de al.
Tamam aldım. Işık lazım.
Kamerayı salona koyun. Salonda gezersiniz.
<laughs> Uçaktım.
<chuckles>
Ay, ver.
<laughs> Tam köşeye koyun. Aynen aynen.
Ulan ya.
Çok iyi. Çekirdek getireceğim.
<laughs> Bir tane de şöyle koyayım.
Bekleyin.
Al. Bütün her şeyden izlesin.
Zaten buradan döndürürsünüz.
Kanka kır, kır.
Tütsü atmıştım buraya, aldın mı Hakkı?
Kır gitsin. Aldım aldım.
Tamam. Kırıyorum Hakkı, hazır mısın?
Kanka ya, bayağı yavaşlayacak zaten bizim yanımıza geldiği gibi.
Ay çok heyecanlı.
Evet. Hala yukarıda.
Ay çok heyecanlı.
O yüzden
Kırdım.
Ay. Geldi, av başladı.
Olduğuna emin misin kanka?
sessiz. Hayırlısı. Geldi bak yavaşladı kanki. Sakin.
<laughs>
Çevir.
Abi çok iyi. Ay nasıl atıyor?
Şu şey değil mi ya? Ay buradan geliyor. Buradan geliyor.
Hayaleti kovalarken tütsüyle geri çevir görevi var mıydı?
Ah, hayır, şey
Kilo.
bakıyorum. Bakıyorum bir dakika.
Çabuk bak ben yine bir bastım da.
Evet. Evet evet.
Bastım. Bastım.
Yaptınız.
Kanka alt taptayım bir şey olursa haber. <chuckles>
Ben saçmalama.
Bir şey söyleyeceğim. Gamze'ye çok yakın.
Al bunu ye. Al bunu ye.
Çok güzel fake atıyor. Abi çok heyecanlı.
Git artık. Güzel. Kanka çekil.
Bitti bitti. Çok güzel fake attı ya. Çok güzel fake attı.
Bitti mi görevler? Bitmiş.
Bitti bitti. Sakin ol.
Tamam.
<chuckles>
Ya, ayağım takılacak, yakalanacağım zannettim.
Hayalet atıyor. Gamze, Gamze ondan sonra çığlık atıyor. Biri Hakkı'nın arkasına saklanmış.
Ayağım takılıp yakalanacağım zannettim.
Herkes işaretlediyse gidelim.
İlk önce Hakkı'yı alsın.
Herkes işaretlesin.
Ben çok iyiydim. Burada var ya çekirdek kola. Oh.
Oh biz de içeride iyiydik ya. <chuckles> Geleydi.
En son size bir şey atıyordu. Yok. Benim ekran takılıyor.
<clears throat> Oy, güzel.
Evet, Diyojen. Sanırım kusursuz araştırma bonusu aldık aynen.
Aynen. 2'de 2 mi yaptık?
%100 aldık yani. Her şey var.
Evet, 2'de 2 yaptık kanki.
Evet.